Öncelikle herkese merhaba. Bugün biraz ilişkilerle ilgili konuşmak istiyorum ama ilişkilerde herkesin odağı genelde bir şeyler kazanmak. Ya birini tavlamak, ya birini elde etmek, ya bunu evliliğe götürmek. Bence böyle bakılmaması lazım. İlişkiler insanın kendisiyle ve hayatla ilişkisinde inanılmaz büyük dersler veriyor. Çünkü herhangi biri olduğunda onu çok rahatlıkla hayatından itebiliyorsun ama aile ilişkileri de, partner ilişkileri de, dostluklarda da onları bu kadar müsrifçe harcayamıyorsun. O yüzden fırtınadan kaçma şansın kalmıyor, fırtınanın içine yürümek durumunda kalıyorsun. Burada aslında benim çok sevdiğim içgörü yaratacak bir protokolden yürütmek istiyorum sizi. Amacım şunu elde edersiniz, bunu yaparsınız gibi saçmalıklar değil. Ama bu süreçte kendin ve ilişkinle ilgili bir parça olsun içgörü sağlayabilmen, ya var olan ilişkinde kendinin daha iyi bir versiyonu olabilmen ya da sonraki ilişkilerde hep daha iyi olabilmen. Bazen insanlar bana diyor ki işte ben hep aynı şeyi yaşıyorum. Diyorum ki sen değiştin mi? Hayır. Puzzle'ın A parçası B parçası uyumlu. B parçası gitti. Yine aynı şekilde bir B parçası gelecek. Sen aslında kendini hiç değiştirmemişsin. Hiç farkındalık yok. Sürekli aynı stratejiler, sürekli aynı baskılar. Benzer biri çıkar hayatında. Bu çok normal durum. Birinci sorumuz şu. Lütfen kağıdı kalemi alın. 3 tane soru soracağım ve kısa sürelerde bir şeyler yazmanızı veya üzerine düşünmenizi istiyorum. Birinci sorumuz şu. Ben bu ilişkide nasıl hissediyorum? Ben karşımdaki insanı düşündüğümde bu ilişki içerisinde benden dışarıya çıkan enerji, düşünce, his ne? Bir parça bunları yazmanı istiyorum. Yavaş yavaş ilk yazacağımızı yazdık. Tabii ki bitmemiş olabilir. Sonradan daha uzun bir şekilde yazabilirsiniz. İkincisi, karşındaki sana nasıl hissettiriyor? Bunu da açıkça yaz. Sadece tek negatif şeyleri de yazma. Eminim ki sevdiğin insanlar sana güzel şeyler de hissettiriyordur. Hani burada daha objektif, negatifinde pozitifinde olduğu bir şeyler yazılabilir. Başladık.
Yavaş yavaş bu yazı sürecini de bitirdik. İkinci fazı bitirdik. Burada minik bir yıldız koymak istiyorum. Minik dikkat edilecek bir şey. Karşı tarafın size ne hissettirdiği kısmen onun, kısmen sizin sorumluluğunuzdadır. Siz güneş gözlüğüyle karşı tarafa bakarsanız o yeşil şapka, neon renk şapka giymiş olabilir. Siz onu kahverengi görürsünüz. Siz onu gri görürsünüz. O yüzden burada iki taraflı da ilerleyecek alan var. Bunu ne olur bilin. Yani sen bana hiç şöyle hissettirmiyorsun diye suçlayan insanların çoğu ne olursa olsun hiçbir zaman öyle hissedemeyecek insanlar da oluyor. O yüzden burada iki taraflı düşünün. Karşı tarafı suçlamak değil, sadece genel olarak karşı taraf seni nasıl hissettiriyor? Burada onun da senin de atacağın adımlar vardır. Şimdi üçüncü önemli sorumuz, bana göre en can alıcı sorulardan biri bu. Bir ortamdasın. Sevgilinin yanındasın, biri geliyor diyor ki, veya dostunun yanındasın, babanın, annenin, kardeşinin yanındasın. Geliyor, ikinize bakıyor, uzun süredir tanıyan biri. Diyor ki sen nokta noktaya ne kadar da benziyorsun diyor. Mesela bu durum gerçekten seni mutlu eder mi? Bu durum sana nasıl hissettirir? Aşağılanmış mı hissedersin? Bir parça zaman ayırıp onları bir parça yazsana. Şimdi artık üçüncü kısmı da yazdık. Bu son soru bence en can alıcı kısımlardan bir tanesi. Çünkü karşındaki insanı nasıl gördüğün, karşındaki insanla ne kadar zaman geçirince ne etkiye sahip olunacağı konusunda çok belirleyici bir rol. Mesela insanlara diyorum ki, siz diyorum özellikle kadınlara bunu yapıyorum. Eşinize çok benziyorsunuz desek siz nasıl hissedersiniz diyorum. Ay, öküzün teki, benim hayatta en son benzemek isteyeceğim insan gibi tepki veriyor. Ama ya karşındaki insana bu kadar benzemek istemiyorsan, sonuçta bizler ayna nöronlarla çalışan biyolojik memeli varlıklarız. En yakınınızdaki insanın sizin üzerinizde etkisi kaçınılmaz derecede fazla oluyor. Bütün bu finans şeylerine falan görüyoruz. En yakındaki 5 kişisin sen.
Zenginlerle buluş, zengin ol. İyi insanlarla buluş, iyi ol. Hepsi anlatıyor. Evet, bazen içi boş ama bu bir gerçek. Yani baktığınızda en yakınınızdaki insan sizin insani özellik olarak, psikolojik olarak, ruhsal olarak, hayat içerisindeki bulunduğu nokta olarak saygı duymadığınız, sevmediğiniz, sizi geliştirecek biri olarak bakmadığınız biri ise bu ilişki gerçekten ne için var? Gerçekten evlenmek için mi evlendik? Gerçekten dost olmak için mi? Yalnız kalmamak için mi yaptık bunu? Bütün bunları düşündüğümüzde gerçekten bu bir içgörü sağlar. Ben hayatıma aldığım bütün dostlarımla ilgili de, bütün aşk hayatımdaki partnerlerimle ilgili de bunu çok açık bir şekilde söylüyorum. Ben gerçekten sizlere hayranım. Hayatımda ailemden dostlarıma, çalışma arkadaşlarımdan, o sırada kalbimin gerçekten aktığı insana kadar ben bu hayranlığı arıyorum. Çünkü o insanlarda benim belki yapamadığım veya belki aradığım, belki görmeyi çok istediğim, emin olun ki çok değerli bir özellik vardır. Ve onlar gibi olmak bazı konularda esprili bir biçimde tabii ki beni de rahatsız etse de orada sadece bir espri, geri kalan kısımlarda bilin ki gerçekten onların o özelliği beni yüceltir. Sizden ricam, hayatınızın aynı noktada kalmasından rahatsızsanız gelişmek için bir şeyler yapın. Ve bunlar için en yakınızdakiler, ayna nöronlar ve bir parça farkındalık için heyecanlı bir yolculuk size iyi gelecektir. Umarız bu süreçte karşı tarafı değil, kendimizi bir parça daha iyileştirmeye odaklanırız ve bu üç soru bize bu iyileştirmenin yolu, stratejisi, define haritası için güzel bir yol haritası çıkarmış olur. Eğer biz bu adımları atarsak, ilişkiyi, aşkı, dostluğu kendimizi aynalamak için, farkındalık yaratmak için bir alan olarak kullanırsak, karşı tarafı istila etmek yerine onu değerli bir öğretici olarak görürsek, ilk kazanacak.